Diyor ki,
Onun sayesinde olduğunu biliyorum. Bugün vatanını da izlerle dolaşan insanlar arasında olmak isterdim.
bağımsız
Kıymetli arkadaşlar, Türkiye'de, bilhassa Anadolu'da, Taşra'da çok değerli ve kabiliyetli gençlerimiz var. Ancak bunların hiçbiri bilim adamı, araştırmacı olmaya niyet etmiyor ya da edemiyorlar. Gençlerimize bir nevi rol model olabilecek bir kişinin hayatının aktarılmasının son derece katkı sağlayabileceğini düşünüyorum. Ve bu kişinin Mustafa İnan olmasını teklif ediyorum.
Bilimin gerçek ve inanılır bilim adamlarına ihtiyacı vardı. Mustafa İnan gibi bilim kahramanlarına özenen gençler olsa olsa profesör olurdu. Hem hangimiz istemeyiz böyle bir yaşamın kahramanı olmayı? Mustafa, posta seyyarı Hüseyin Avni Bey'in oğlu Mustafa. Savaşın ve yoksulluğun acısından olacak, durgun ve mahzun bir çocuktu.
Babamın çocukluğu yokluk ve zorluklar içinde geçmiş. Çocukluğundaki en mühim olaylardan bir tanesi o takriben 9 yaşında iken Fransızların Adana'yı işgal ederek halkı bayağı zor durumda bırakması ve bundan dolayı ailenin Konya'ya göçmesi.
9 yaşındaki Mustafa, kardeşleri Zübeyde ve Güzide, annesi Rabia Hanım ve kucağında Mehmet'le kaç kaç diye söz edilen zorunlu bir sürgünle terk ediyordu Adana'yı.
Yolculuk kah katır sırtında, kah at arabasında takriben 25 gün sürüyor. Konya'da Şehit Muhtar Bey okuluna yazılıyor ve oraya devam ediyor.
Kaçıp geldikleri Konya şehri kısa sürede kendi içine çekmişti Mustafa'yı. Farsça verilen vaazlar dinliyor, Mevlevi ayinlerini izliyordu. Cumhuriyet'in ilanından sonra Adana'ya döndüklerinde savaş bitmiş, yoksulluk kalmıştı geriye. Her şey yeniden başlıyordu Mustafa'nın hayatında.
Kitaplar pahalı diye çamurlu yollardan geçerek Seyhan Nehri kenarındaki okuluna gidiyor. Yatılı öğrenciler kahvaltılarını bitirinceye kadar onlardan aldığı kitapları okuyordu. Leyli Meccani, yani parasız yatılı imtihanını kazanıyordu.
Adana Lisesi'nde liseye devam ediyor. Bilhassa matematiğe çok meraklı. Hatta bu konudaki bilgisi o kadar ileri ki hocaları mesela Efe Rasım, Cebirci Muhittin Bey'le sohbetler edebiliyor. Ayrıca onların olmadığı veya gelmediği günlerde arkadaşlarına matematik dersini o veriyor.
Matematiğe olan hakimiyeti nedeniyle Riyaziyeci Mustafa diyorlardı. Okuldaki bahçede bir buluşma yeri oluşturmuştu arkadaşlarıyla.
Okumalıyız arkadaşlar. Meraklı olmalıyız. Her şey neden oluyor diye merak etmeliyiz. Astronomi de okumalıyız. Satranç oynamayı da öğrenmeliyiz.
Herkesle fikir ve bilgi tartışmaları yapıyor, kimselerin bilmediği şeylerden bahsediyordu. Kopernik diyordu, Helenler diyordu.
Sonunda Adana Lisesi'ni pek iyi derece ve birincilikle bitiriyor ve İstanbul'a geliyor. Bu arada o giriş imtihanına da girilmesi lazım tabii o zamanki şartlara göre. Oradaki heyecan içinde bir takım böyle İstanbullu çocuklar biraz onu hor görüyorlar kıyafetinden dolayı falan. Onun bir nevi işçi olarak geldiğini zannediyorlar ve diyorlar ki burada sana iş yok. O da imtihana gireceğini kastederek bir deneyek bakak diyor.
O yıllarda Atatürk, Cumhuriyet'in bilim, teknik, sanat ve yönetim kadrolarını oluşturuyor, başarılı öğrencileri "Sizi bir kıvılcım olarak gönderiyorum, alevler olarak dönünüz" sözleriyle uğurluyordu Avrupa'ya. O Adanalı çocuk da bir kıvılcım olarak Zürih'e gidiyordu.
Mustafa İnan ne doktorasını ve yüksek lisansını Zürich TH'de yaptı. Technische Hochschule Zürich. O zamanın bence Avrupa'nın en iyi okulu, mühendislik okulu. Ve ondan sonra orada yaptığı çalışmalarla yeni yeni alanların ilk başlangıcında bulunmuş birisi.
1941'de yüksek eğitimini tamamladığında sadece doktor olmamıştı. Aynı zamanda Yüksek Mühendis Mektebi'nin yurt dışında doktora yapan ilk Türk bilim insanıydı. Mustafa bir kıvılcım olarak gittiği İsviçre'de doktorasını yaptığı üniversitenin orada kalması için yaptığı teklifi reddedip ülkesine çağdaş bilimi yaymak ve bilim adamları yetiştirmek üzere geri dönüyordu. O sıralarda Jale Ogan Almanya'da arkeoloji eğitimini doktorayla tamamlıyordu. Lisede kendisinden aldığı özel dersler sırasında tanıştığı ve hayran olduğu Mustafa İnan'la mektuplaşıyordu. Birbirlerine uzak olsalar da duyguları hep beraberdi.
Günün birinde Erenköy'e bize geldiğinde bana usulcanacık dört göz altında ne zaman konuşabiliriz dedi. Ben de bunun ne için olduğunu tabii anladım. Peki de fakat bir şey söylemek istiyor, söyleyemiyor. Nihayet sigara kutusunu aldı, altına Almanca şunu yazdı. Jale, wenn du mich als dein Verlobte siehst, ich werde glücklich sein. Yani Türkçesi, eğer beni nişanlın olarak kabul edersen çok sevineceğim. Evet mi hayır mı bilmiyorum ama bildiğim bir şey varsa o da seni çok sevdiğim, çok beğendiğimdir dedi.
1944 yılında hayatlarını birleştirdiklerinde Yüksek Mühendis Mektebi de artık İstanbul Teknik Üniversitesi olmuştu. Mustafa İnan, doçent olarak teknik mekanik ve genel mukavemet kürsüsüne atanıyor, bir yıl sonra da profesörlüğe terfi ediyordu.
Mustafa İnan'ın eşi Jale Hanım'a yazdığı mektuplar var. İnanın o mektupları okuyun, sanki Kafka'nın Milena'ya mektupları gibi.
Yazarken kendimi sana daha yakın hissediyorum. Bugün beni biraz kederli buldun. Bilsen, malum ve muayyen saatlerden sonra senden ayrılmak bana ne kadar acı geliyor. Artık böyle zamanlarda kendimi o kadar mecalsiz hissediyorum ki, trende, vapurda, şuursuz kalabalık içinde sürüklenip gidiyorum. Hayatın bazı zorlukları altında bazen kendimi bu kadar yorgun hissederken, senin tatlı gülüşün, neşe ve sıhhatli çehren bana bunları unutturuyor. Bugün belki durgun halimden başka şeyler anladın veya anlamak istedin. Halim tamamen samimiydi. Dün bilhassa kendimi çok yalnız hissettim. Ben de acı ve hasrete karşı müthiş bir mukavemet olduğunu tahmin ediyorum. Belki bu düşüncemde aldanıyorum. Fakat böyle olmasa dahi hasretten ve ıstıraptan bir çeşit zevk duyuyorum.
Sen çok iyisin, açıksın. Dünyada bundan daha iyi bir şey tasavvur edemiyorum. Zaten bu büyük alemde kendimizi ayrı ayrı düşünecek olsak mutlak değerimiz nedir sanki? Aşk muhakkak derin bir dostlukla başlar. Seni bilmeden ve tanımadan önce daima sevdim. Hava çok garip. Boyuna renk değiştiriyor. Goethe'nin mısralarını hatırlıyorum. Özlemi tanıyanlar ne çektiğimi bilirler.
Bir gün evin önüne bir polis cipi geliyor. Ve bütün gün polis cipi kıpırdamadan evin kapısının önünde bekliyor. Tabii mahallelinin dikkatini çekiyor. Derken babam akşam eve gelince iki polis iniyor ve kendisini ertesi gün Ankara'da Cemal Paşa tarafından beklendiğini tebliğ ediyorlar. Ertesi gün Ankara'ya gidiyor ve Gürsel Paşa'nın karşısına çıkıyor. Gürsel Paşa kendisine Bayındırlık Bakanlığı'nı teklif ediyor. Babam için bu bayağı ters bir şey. Çünkü kendisinin samimiyet fikrine politika çok ters düşüyor. Ayrıca da Cemal Paşa diyor ki, istediğin temizliği de yaparsın bakanlıkta diyor. Babam düşünüyor. Ben kim, temizlik yapmak kim? Bunun üzerine bunu reddetmeye çalışıyor ve reddederken de şunu söylüyor. Diyor ki, paşam diyor, ben diyor Bayındırlık Bakanlığı'nda daha fazla hizmet veriyorum şu andaki yerim dolayısıyla. Hayrola diyor, nasıl? Ben diyor mühendis yetiştiriyorum.
Diyor ki ben buradaki bütün bilim adamlarını bağımsız bilim adamı yetiştireceğim. Hepsi de Princeton falan gibi büyük üniversitelerde post doktora yapıyorlar. Fedakarlık eden ve bilim adamına, onların özgürlüğüne değer veren bir adam.
Şimdi ben soy ağacı çalışıyorum. Mühendislikte böyle bir ağaç yapma geleneği anladığım kadarıyla yok ya da ben bilmiyorum. Dolayısıyla daha kişisel bağlara dayanıyor böyle bir şey yapabilmek. Zaten başladığımızda bu kadar kapsamlı olacağını düşünmeden bu işe girmiştik. Alman bilimli adamlarının teknik üniversitedeki etkilerinin Mustafa İnan sayesinde biraz gerçekleştiğini gördük. Oradan da baktık ki Mustafa İnan aslında olanı korumak, kurumsallığı geliştirmek ve modernleştirmek konusunda çok çaba sarf etmiş bir insan ve öğrencilerinin önünü çok açmış bir insan. Ve bunu yaparken de yani öğrencilerinin söylediği kadarıyla onları epey serbest bırakıyor. Kendi konularını bulma, kendi araştırma alanlarını tanımlama konusunda. Dolayısıyla 9 tane öğrencisi var. Değişik değişik konularda doktora yapıyorlar bunlar diye. Yani 5. nesil var. Yani bütün dünyaya yayılmış olduğunu söyleyebiliriz. Yani sadece bölümler değil, sadece Amerika değil, sadece Kanada değil, işte Meksika, aslında İran'da da var, <laughs> başka ülkelerde de var. Yani bunu takip ederseniz eminim çok çok değişik yerlere gidecek. Bu da çok güzel bir etki yani bir insanın hayatında yapabileceği çok güzel bir etki.
Benim gençlik hayali işte büyük barajlar yapılacak, orada bir <laughs> katkım olsun falan gibi düşünüyordum. Bunu daha temelden böyle şeyleri öğrenmek istiyorum, teorik taraflarıyla falan dedim. Güldü dedi, bak Princeton dedi, Einstein'ın da geldiği yerdir. Princeton çok teorik bir üniversite. Orada sana baraj maraj öğretmezler dedi. Aa filan dedim, biraz hayal kırıklığı bile olsa. Dedi ama dedi, Türkiye'de temel bilimlerle uğraşan insan az. Mühendislikte çok yetenek toplandı, hep çok iyi insan birikimi var, temel bilimlerde az. Madem de böyle şeylerden hoşlanıyorsun, uygun da bir yere düştün, git böyle biraz sürdür dedi. Sonra zaten Princeton'a gidince gördüm ki gayet teorik bir yer orası. Ve Mustafa İnan'ın o bakımdan bana söylediği bir dönüm noktası olmuştur hayatımda.
Bir gün hayalindeki öğrencileri karşısına aldı Mustafa.
Size kalırsa çok büyük işler yaptım. Bana kalırsa daha yapacağım çok iş vardı. Hiç unutmam, bir keresinde Amerika'ya gittiğim zaman bir üniversitenin duvarında 100 bilim adamı için yer ayrıldığını gördüm. 50 bilim adamının adı yazılmıştı. Daha 50 yer boştu yani. İstedim ki bizim insanımızın da adı yazılsın bu duvara. Herkese söyledim. Aman dedim, ne olur adınızı bu duvara yazdırmaya bakın. Biraz da şu cennet vatanının uğruna feda olun.
Onun sayesinde olduğunu biliyorum. Bugün vatanında alnı izlerle dolaşan insanlar arasında oldu.